Bilmiyorum. Gülben Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bugün kan bağışına dikkat çektiğiniz için hepiniz minnettarız. Gerçekten çok özel bir gün.
Hı hı.
<laughs> Dirseğinize sağlık. Karlı Dağlar MP3'ün YouTube'da da bulamadığım için çok özür diliyorum sizden. Çok
Önemli değil. Zaten normalde okumuyorum ben de.
çok naziksiniz. Çok teşekkürler.
Ya korktum başıma geldi. Korktum başıma geldi. Nasılsınız? Beni hemen at. Hadi atın beni. At J. J'ye bas.
Beni hemen at. <laughs> Beni hemen at. Hadi gel anına kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, ıslanmıyor.
Ellerim titriyor. Beni de at hemen. Çok heyecanlandım.
Oha, çok iyi bir şey bu. Herkes beni de at hemen deyip çok eğlenceli. O zaman. Ya bu kadar hazır olamazsın. Bu ne hazırlık? Son 15 dakikadır bizim.
Sen herkesi yastıkta mı zannediyorsun? Bana ilk yayında seks dedirdin. Ertesi gün leopar giyip bekledim ama bağlamadım.
<laughs> Yani bu kadar hazır olamazsın saat 1.30'da ya da çok hazır, çok her zamanki halin mi diyelim?
İstersen ışık da değiştirebilirim.
Sen ne olur artık bir şey değiştirmek, bu estetikler artık tamamdır. Sende daha yeni başka bir şey gerek yok İrem diyorum ve artık yine bu anı yaşayacağız. Ne yapacaksın acaba?
Ey gümüş gagalı mercan ayaklı masal diyarı hey. Ey aslanım, ey piyadem, ey topçu Mehmet'im. Ve zafer İzmir'de biter. Ve zafer İzmir'de başlar. Ve zaferden zafere Gazi Mustafa Kemal. Asırlar
<laughs>
Seni hiç ilgilendirmez.
Peki İrem, ah seni atacakken kamerayı yanlışlıkla çevirdim musun? Yani inanılmaz ya. Sürpriz. Ulan gene makyajlı mısın? Hazır mısın? <laughs>
Gülmeyeceğim. Mutlu musun?
Belli olmuyor mu?
Peki bir şey diyebilir miyim atmadan önce?
Tamam söyle.
Dün ben Kadıköy Belediyesi'ne yürüyordum sizin yayında.
Evet. Evet.
Belediyeye yürürken gözümden kaçmış, altta makyajlı halimi gören Boran Kuzum ateşler koymuş.
Evet.
Şu an deminki fotoğrafı gördükten sonra Boran Bey'in ateşinin
Hadi at artık, tamam. Ben atıyorum kendimi.
Ha ben attım. <laughs> Of ne yapıyoruz ya?
Abi şu tipime baksana. <laughs> Şu şekil okuyabilir mi o?
Tamam. Paytiko'yu atıyorum anlaştığımız gibi.
At hadi. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi, hadi attım abi seni, hadi attım. iPad mi alsam ya? Hastasıyız dedi diyemezsin. İnanamıyorum, sana mı bastım? Şu anda alacağım diye Ayşegül seni mi yayına? İnanamıyorum.
Ya seni istemiyorum. Çık git ya. Kariyerimi böyle kullanıp atamazsın. Defol ya. Git, istemiyorum.
Nasıldı bu? Pazar günleri saat 10'da Enis Arıkan'ın...
Arkadaşım konuşma benimle. Seninle konuşmak istemiyorum.
Ya ben senin Enis için bak bir şey diyeceğim. Tamam, okey. Ahmet!
Evet. Şoktayım. At beni Bartu. At beni. Bayağı random takılıyorsun.
Ahmet! Ne yedim bugün?
Çok çok şey yedim.
<laughs> Böyle mi hayal ederdin?
Ya Ayşegül kaçma. Ayşegül kalacağım burada. <laughs> Geçince sizi izlemek için buraya geldim.
Gerçi İnanamıyorum. Yanlışlıkla aradığım Ayşegül'ün aynı evde olduğunu inanamıyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Mesafe koruyarak.
Peki Hasibe, ben hep aramızdaki yaşları gibi bir şey yapıyorum. Buradaki genç arkadaş sana makyaj yaparak hak ettiğin yaşı sana geri vermiş.
Sağ olsun.
Peki Burhan
Aramızdaki 8 yaş farkı oğlumu oynuyorsun diye ikide bir
Aramızdaki 8 yaş fark bir fark olarak ben görmüyorum. Bu musun? Tamam. Makyajsızsın anladım.
Asla yakalayamayacaksın. Ama makyajsız olduğum günlerde.
<laughs> İrem ne olur artık yapma. Ne olur.
Niye kardeşim siz bonusu aldınız, Fruko'yu aldınız, bana da benefit geldi.
<laughs> Atma yani ben basana kadar bunu bu laflar etti. İnanamıyorum. <laughs> Çok komiksin. Sit down please.
Çok ilk defa baştan sona izledim bu yayını.
Ve nasıl buldun? <laughs> Çok teşekkürler.
Burada.
Diliyorum ben.
Ben
Ayrıca bütün bu olayların önce Kadıköy.
bir dakika dur, ben o zaman Meriç'e bağlanacağım. Oradan da takipçi alırım.
Şimdi Melikşah'ı atıp Melikşah'ı al.
<laughs> Aa doğru, burası Melikşah değil değil mi? Dur ilk kez 3 kişi atacağım ve siz attım. Türk örf ve adetin. Kaç orada saat?
Sabah gündüz
Kaç gibi güneş doğuyor?
8 gibi aydınlık burası. Evimin önü.
Evine nereden girilir? Zil var mı?
Küçük bir var.
<laughs> Küçük bir <laughs> var dedi ve gitti. Dilan günaydın. <laughs> Bağırsaklarındakileri merak etmiyorum. Bu yakın özel hayatına girmek de çok istemem ama ilişki yaşadığın kanepeyi görebilir miyim?
Evet, bence de etmeyin.
Teşekkürler. İlginç. Shark baby shark mama shark. Caner, biz böyleyiz hakkında bize 3 kelime etmek istesen ne olurdu bunlar? Yani ben de bu kadar Caner'e katlanabiliyorum arkadaşlar.
Hemen kapat. Hemen kapatacaksan bağlanacağım. Ama hemen.
Çok iyi seni görüntülediğimizi çok sevindik.
O kadar hoş, o kadar neşeli, o kadar keyifli bir iş olmuş ki bayıldım. Elinize aklınıza sağlık arkadaşlar. <laughs>
Peki ilerleyen günlerde D vitamini için tekrar görüşmek üzere diyorum. Yanaklarınızdan öptüğüm gibi attım gibi oldu.
Peki abi mesafeyi de söyle artık, hadi ben seni atacağım ya buradan.
Abi yapacağım mı? Yüzüme mi yapacağım bunu?
Yüzüne atacağım ben seni. Buradan bak atmazsam namım yürümez. Seni beklemediğim bir anda buradan atmam lazım.
Ha sen öyle. Bu türü bir adamsın sen işte. Sen böyle biriydin. Hep böyleydin. Yürü.
Yüreğim yaralı.
E ben kendimi atıyorum o zaman.
Edis, inanır mısın ki seni şu an yayından atacağım ben, biliyor musun?
Ben kendimi atacağım. Bay bay.
Hadi. Ben kıyamam zaten. Aha, ay İrem Derici'ye bakın ya yine. Şuna bak Bartu.
Serdar Ortaç için maşa yaptım.
Ya inanılmaz ya.
Tarpapa bilmiyorum ama şu an bunu izleyen 75K kişi bunu atlatamayacak.
<laughs> Bence de. Bence de İrem. Teşekkür ederiz 80 bin için bu arada. Bay bay.
Atıyorum adresi.
Hadi. Hiç kimse de benim onları atamayacağımı bildiği için bana kıyamıyor. Kendileri gidiyor Bartu.
Ben şimdi bir şey denemek.
Karın niye gülüyor arkada?
Hoşuna gitti galiba senin takip. Dün yayınımızı seyrettin mi lan?
Hayır, dün kaçırmışım ya. Bir diziye
Niye kaçırmışım? Ne yapayım ben şimdi? <laughs> Yani dün de yayınımızı kaçırıyorsan.
Çok keyiflisiniz.
Muhteşem. Ve bir şey diyeceğim. 100.000 kişi olduk şu anda sizle beraber. Gelin bunu sizle kutlayalım.
Ay çok, ay çok, tamam.
Kuşum Aydın Bey buyurun. 100.000.
Nasıl? Aa, bravo.
100.000 kişiye bir el sallayalım beraber hadi.
Evet, salladık.
Hadi bay bay.
100.000 boru mu?
<laughs> Öpüyorum.
Hadi bay.
İnanılmaz. Vay.
Tabii çaldı. Mesajlarım çoktu. Hadi beni at. Ben atayım kendimi. Buralara bana yakışacak bir iş.
Tamam hadi at be.